Biz bir milletiz. Türkiye bölgesinde güçleniyor. Bunu ister kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Önemli değil. Dünya bunu kabul ediyor. İşte o yüzden içimizde Mossad'ın kripto ajanları, içimize sokulmuş gazeteci ve politikacı adı altında, sanat sepet tayfası adı altındaki ajanları, kriptoları, paralı uşakları bizi birbirimizden ayırmaya çalışıyor. Allah dini İslam olan, Müslüman olan Türk kardeşlerimle, Kürt kardeşlerimle, Arap kardeşlerimle beni birlikte haşreylesin. Biz bir bütünüz çünkü. İstiyorlar ki tekrar o bütünü kurmayalım. Dertleri bu. O bütün kurulmasın, Yahudi bu topraklarda istediği gibi cirit atsın. Sakın bu oyunlara gelmeyin. Bunların hepsi bir tezgah. Kimin tezgahı? Gazze'yi bugün kim bombalıyorsa onun tezgahı. Kayseri'deki olayı çıkartan kim? Gazze'yi bombalayan melun Yahudi. Suriye'de bayrağımızı yaktıran, tırlarımızı, tüccarlarımızın tırlarını kurşunlatan kim? Yine aynı. Gazze'yi bombalayan melun Siyonist Yahudi. Askerimize, polisimize kurşun sıktıran, PKK'yı besleyen kim? Gazze'yi bombalayan melun Siyonist. FETÖ'cüleri paraya boğan, güçlendiren kim? Gazze'yi bombalayan Siyonistler. DHKPC'yi besleyen kim? Gazze'yi bombalayan Siyonist Yahudiler. Yani neymiş? İsrail denilen örgüt dünyanın en büyük terör örgütüymüş. Bir devlet burası çadır devleti değil. Kabile değiliz biz. Biz 1000 yıldır İslam'la dünyaya hükmetmiş, binlerce yıl tarihi olan kadim bir devletiz. Öyle burada lambur lumbur işler yapamazsın. İsterse kim kime yaparsa yapsın. Tacizin, tecavüzün Allah belasını versin. Yapanın da Allah belasını versin. Tacizin, tecavüzün, zinanın Allah belasını versin. Anladın mı? Böyle bakıyorum, ırk değil. Milliyetçilik dindarlıktır, dindaşlıktır. Kur'an'da yeri var. Millet kelimesi Kur'an'da geçer. Irkçılık da geçer, lanetlenir. Melun bir inanıştır ırkçılık. Hemen devlet çöktü, topladı, istihbarat şu bu. Takip edebildiniz mi? Hepsini kamyonlarla toplamışlar. Ayaklanma yapılacak, kırılacak, dökülecek yerlere hepsini toplamışlar. Yakalananların 4'te 3'ü müptezel, hapçı, hırsız çıktı. Yakalandı, bir sürü 4'te 3'ünü yakaladı devlet. Buna sen bu devlete oyuncak mı zannettin? 4'te 3'ü hapçı çıktı, torbacı çıktı, katil çıktı, hırsız çıktı, gaspçı çıktı. Türklükle, müklükle, Kürtlükle alakası yok. Bir gün sonra aynı operasyon Suriye topraklarında, bizim kontrolümüzde olan, dikkat et, bizim kontrolümüzde, yani kontrolümüzün dışındaki toprakta değil, bizim kontrolümüzde olan toprakta yapıldı. Birkaç tane PKK'lı it Bayrağımızı, şanlı bayrağımızı yaktı, yakmaya çalıştı. Oradaki Türk birlikleri ve bizim emirimizde, komutamızda çalışan Türk-Suriye birlikleri hepsini infaz etti. Torbalarda ben gördüm resimlerini, videolarını. Irkçılık toplumsal çöküntüyü ve zararı getiren bir haram. Topluma zarar vermek külliyen haramdır. Bir kimseyi öldürmek dünyayı öldürmek gibidir denir. İslam böyle bir kaidesi var. Biz kardeşiz, unutmayın. Hepimiz kardeşiz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkesle kardeşiz. Irkı ne olursa olsun. Allah İslam birliğimizi, dirliğimizi geri kazanmayı şeriat-ı garra-i Muhammed'le bize nasip eylesin. El Fatiha.